O zaman bir cesaret gösterip içimden geçenleri ona söyleseydim belki de her şey başka olurdu. Uzun zamandır neden Gregor Samsa gibi bir sabah böcek şeklinde uyanmadığıma ayıflanıyorum. Ne de olsa hepi topu ezdikleri bir böcek olacaktım.
Hayati'yi ikna ediver de kesin şu ağacı.
Bazı insanlar yapmadıklarının, hatta içlerinden geçirdiklerinin bile hesabını vermek için acı çekerler.
Sen hangi yüzle yanıma gelebiliyorsun?
Şu İngilizce öğretmeniyle bir şeyler çeviriyor. Uyan artık oğlum.
Yola bak, yola, yola. Panik yok. Panik yok. Sakince.
Aslında Rüya benim üniversitede aşık olduğum kızdı.
Hikayedeki gibi mi oldu peki?
Hayır, aksine.
Eski defterleri açıp kendini de beni de üzme.
Gene aynı şey için geldiysen bildiğim her şeyi anlattım. Başka da bir şey bilmiyorum ya.
Yıllardır herkes bir şeyler saklıyor benden.
Yani umarım Hayati'nin başını derde sokacak şeyler yapmıyorlardır.
Sonra bir ceset çıkardılar.
Yalan söylüyorsun be, yalan söylüyorsun. Sen kim, öldürmek kim be? Sen bir fareyi bile öldüremeyen adamsın. Bunu sen yapmadın. Eminim bundan.
Ben babamın canına nasıl kıydığını çocukluğumdan beri biliyordum zaten. Sadece neden yaptığını anlayamıyordum.